Bak hepsini aldık. Bunda ne veriyor? Bunda da altın veriyor. Tamam, ben bunu da bitiriyorum o zaman. Çok kolay be. Vallahi çok kolay. Hatta dur, fantastik bir şey yapayım. Farklı bir şey yapayım. Batista'yı alalım. Batista'yı hiç almadık. Bir de Elias alalım. Cena'yı almayayım. Tamam, böyle yapalım. Farklı bir şeylerle girelim. Batista'yı. Bir de diğeri var. Somon Fight. Santino nasıl sayılmaz şu listede? AMK. Beni rüyamda gördüm, farklı maskeyle girdi. Ya zaten o şey olacak.
Here we go.
Farklı bir şekilde gelecek. Bak bunu haberi çıkmıştı.
Honestly?
Farklı bir şey hazırlıyorlar diye Fiend'in gelişine. Farklı bir outfit.
Oh, this is far from over. Batista Bomb.
Batista Bomb.
This is the move that makes him famous.
Yeah.
Here we go. Make him pay.
One, two, three.
Submitted.
Batista ne zaman çıktı, ben yoktum herhalde diyor. Batista bayağı oldu çıkalı ya. Bugün değil yani, daha önceki yayınlarda. 15'te açarsan 4 çıkabilir. Öyle bir ihtimal var mı? Ha, sadece ihtimal mi yoksa şey mi? Yoksa burada da ihtimal var, orada da ihtimal var. Ama 15 olunca daha iyi çıkıyor falan gibi bir şey olduğunu ben pek zannetmiyorum. 15'e de daha çok var gibi. Hadi bakalım, takımımızı yenileyelim. Elias'la başlayalım bu sefer. Dırın. Alakası yok. Ben de aynı fikirdeyim, alakası yok. Ya abi işim vardı, yeni geldim. Yeni geldim de 2,5 saattir yayındayım.
There's the bell.
Ufaktan kaçma ihtimalim olabilir. Şimdi bir dakika dur.
Hey, here's the setup.
Ama Undertaker, sen niye böyle şeyler yapıyorsun Elias'a? Evet arkadaşlar, geldi. Kane videosu istemiştiniz. Kane'in kendisini getirdik. Kane videosu istenmişti. Kane'in kendisini getirdik bugün, farkındaysanız.
Uh-oh, we know what's coming.
Kane Tombstone Piledriver.
Kane Tombstone Piledriver. Ooh, that'll leave a mark.
Oğlum kafam gitti lan, kafam. Bak bir de şekil yaptı, bak şekil yaptı bir de. O zaman bunu hak ettin.
Pandemonium in the ring.
Şekil yaptığı için bunun belasını bununla veriyoruz o zaman.
I can't believe what I'm seeing here.
Side slam.
It's just gone berserk. Oh, yes. This turned into pure mayhem.
Hadi hadi hadi. Power slam.
Signature move. Batista Power Slam. He just unloaded on him.
Batista iyiymiş lan. <laughs> Hoşuma gitti.
Trouble.
1 2 yaparım yaparım.
Almost.
Almost o zaman.
Oh, he's in trouble.
Almost dediği gibi geldi.
Good decision to tag out.
Ben finisher'ı bununla yapacağım.
Oh, here we go again.
Ben bitişi bununla yapacağım abi. Abi oyunda 15 levelim. Güzel. Benim de az kalmış 15 level olmama. O zaman Gitar Smash. İzleyin, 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 izleyin.
Know what's coming? Oh, no, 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 no.
İzleyin. Geliyor, geliyor, geliyor.
Guitar smash. That'll be heard all around the world.
Undertaker öldü.
I Seen it all tonight.
Two. Hop. Olmadı.
Denied.
O zaman Drift Away. O zaman Drift Away.
Can't believe this is actually happening. Oh, he's taking him downtown. Outstanding.
One, two, three. Bu kadar.
And what an incredible
Elias çok iyiymiş lan oyunda. Hoşuma gitti şey. Gitar falan muhabbeti. Abi 500 biriktir en kötü 3 çıkıyor. Yok be 500 biriktirene kadar şimdi. Premium açtım. Rey çıktı, sinirlendim, sildim oyunu zaten. Oyun sıkmıştı.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş geldin yürüyen cinsellik. Seth Rollins'i de bir yenelim. Seth Rollins'i de Elias'la yeneyim yine. Öyle yapalım. Eskiden Batista'nın kasları şişme falan deniyordu. Ben de şişme derken bildiğin şişirmişler falan. <laughs>
Let's bring on the mayhem.
Şu an çok dövüyorum.
Oh, nice.
Ağzını kırıyorum şu an. Şu an gebertiyorum.
What is he up to?
Geberttim, geberttim.
Oh, no, no, no! Bam!
İşte arkadaşlar.
That'll be heard all around the world.
Yağız Altun'un en sevdiği adamı böyle gömeriz.
Oh, he's in danger of being pinned.
Two.
Not this time.
Direniyor. Direniyor. Nasıl olur bu iş?
Nobody's a match for this superstar's technique.
O zaman.
That'll be heard all around the world. Oh, he's in trouble. It was just a matter of time.
Bu kadar. Aspro TV kim almış burada mı? Ne demek Aspro TV kim almış burada? Sen kimsin oğlum, Yağız mısın? Şimdi diyormuş işte Yağız falan. Twitch'te kim Aspro TV diye hesap açmış çıksın aramızdaysa. Şimdi bakıyoruz. Yağız güzel kardeşim. Sen canlı yayındasın. Aa, adamın canlı yayını bitmiş. Buraya gelmiş. Hayda, yoksa Real Aspro Yağız Altun mu? Benim abi diyor. Kanıtla. Kanıtla abi. Kanıtla yani. <laughs> Şimdi kesin Triple H üzerinden bir şey verecek bak. İzle. <laughs> Kanıt isteriz diye. Bir tane açalım hadi. Bir yıldızlı açalım bakalım ne geliyor. Yine boktan bir şey gelecek çok belli. Bakalım bari elimizde olmayan bir şey gelsin, onu istiyorum yani. Elimde var.
One star superstar, Nikki Bella, fearless.
Tamam Yağız. Yağız kanıtladı abi. Ben buradan görüyorum çünkü.
Yağız'mış abi. Aspro TV. <laughs> Real Hasbro TV. Aspro. Şimdi 170 olduk. Premium açacağız. Hadi bakalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir dakika. Şeyleri premium aç dediniz ya. Bunlar belli bir süre. Mayhem Performance May. Bunları topladık. Peki şunu soracağım size. Siz biliyorsunuz çünkü. Şu süre bittiği zaman mı bunlar yenileniyor? Omos Pro yazsam tanırdınız değil mi? Kesin. Kesin bilirdik kardeşim. <laughs> Aspro TV bir çalmıştır aynen. Evet diyor. Bunlar günlük abi. Tamam. O zaman ben açıyorum abi. Hiç uzatmadan. Açıyorum. Ona göre ya birazcık daha yayın <laughs> devam edecek ya da kapatacağım biliyorsunuz. Geçen direkt şundan açmıştım çünkü bilmeyenler için varsa. O YouTube'a da gelecek onların bölümleri tek tek. Bunun da gelecek ilerleyen zamanlarda. Şu işte abi. Şunu açmıştım. Bana 2 yıldızlık Ruby Riott verdi. En lanetini verdi yani en düşüğünü. Bakalım ne kadar şanslıyız. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bakalım ne kadar şanslıyız. Beyler bir O çekin de. Bir O çekin. <sighs> İstemiyorum. Şöyle yapınca belki totem yapalım hadi. Şöyle bir 3 kere şöyle saat yönünde çevirince belki bir şey olur. 3. Hadi bakalım. Ben bakmıyorum bu arada.
Awesome! A two-star superstar!
2 star dedi. 2 star dedi, lanet olsun. Bir de Jeff Hardy gelmiş. Ay. Abi yeter. <laughs> Yeter. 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 Peki kim kaçırdık arkadaşlar? Ben bakmadım. Sağında solunda kim vardı Jeff Hardy'nin? Tam Steve Austin mi çıkıyordu? Bir de 4 yıldız mıydı? Ya neresi iyi Allah aşkına, iyi ya diyor bir de. Lan ne de güçlü. Ne de güçlü yani. 4 yıldız Taker. Ah. Üzüldüm. Aa, Bam Bam Bigelow var lan burada. Çok hoşuma gitti. Triple H var bak. Adam var adam, görün. Ben birazcık şeylere bakacağım, ondan sonra yayından kaçacağım arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Jeff Hardy çıkmasın. Şu şeylere bakacağım. Hı. Bak şunlara birazcık bakalım abi. Kimler var ben merak ediyorum çünkü. Bayağı varmış bu arada ya. Oha. Şunları sıralayamıyor muyuz filter? Rating'e göre mi?
Küçükten büyüğe doğru. Heh, şunlara bir bakmak istiyorum ben. Chad Gable'a falan bak. Şunlara bak. Bakın. İşte Seth Rollins gibi bir mal burada 71'lik duruyor, görüyorsunuz. <laughs> Real As Pro diye. 71 ne ya? Bak en kötü adamlardan sıraladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada Seth Rollins var. Bunu da bilin. Bunu da bilin arkadaşlar. Seth Rollins en kötü 7. 7, 8. Çok kötüler. Şimdi Unknown'da geldik. Heh. Hadi bakalım. Bobby Roode falan var. Ya bu arada bir dakika. En düşükten gidersek olmaz. Ben en yüksekten başlayacağım. En yüksekte kim var abi? Elimizdekiler bir gitsin. Bir gitsin, bir gitsin elimizdekiler. Abi en yüksekte John Cena var yalnız. Ve Alexa Bliss var. Oo. Şş. Şuna bakar mısınız? 4000 sinerji. Authority sinerjisi herkeste var zaten. Money in the Bank winner. Carmella. Bu nasıl Alexa Bliss değil mi? Oğlum 4000 ne demek? 4046 dalga mı geçiyorsun? John Cena tabii ki birinci sırada. Şu Cena'ya sahip olmak isterdim ama. O manada değil. İşte budur. İşte budur. İlk açtığımız yayında da bakmıştık. Yayın dondan çıktı, göremedim. Cafar da çıktı 2 yıldız kardeşim. Leş. Şuna bakar mısın? Bu da iyi. Ronda Rousey var. Ama asıl yandaki. Hesabının kartı öyle diye söyledi. Bak bak. Şş. Ronda da iyi yalnız. Ronda. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi oyunun en iyilerine buradan başlıyoruz böyle. Hani rakamsal yönden öyle gidelim. Gidiyoruz. Bakın burada kim var? Aa. Hayda. King of Kings. Bakalım Seth Rollins nerede? İkinci sırada Seth Rollins yok. 3'e bakıyoruz. 3'te de Seth Rollins yok. Yalnız bu çok tatlıymış. Uf, oğlum ben bunu isterim ya. Şu an canım çekiyor. Burada bunu net net isterim. Uf, çok iyi. Stomping mud holes and walking them dry. Aşağılara iniyoruz. Andre. Andre'nin şu hali hangi hali? Oo. Roman Reigns'e bak. Roman Reigns'in bu Head of the Table, masanın başı. <laughs> Oo beyler, bu nasıl? Kırmızı donlu bir de çok iyi ya. <laughs> Bana bak, kırmızı şortlu. Keith Lee var. Goldberg'in yaşlı hali. İşte arkadaşlar Oldberg. Gördüğünüz üzere Oldberg. <clears throat> Ama güçlüymüş. Taker'a dur. Taker'a bakalım bir daha hadi.
Çok temiz ya. Vallahi çok güzel. Bak Legend statüsünde. Keith Lee var, Kane yok. Yapacağınız oyun diyor. Oğlum var Kane ama yukarılarda değil. <laughs> Ya çok güzel değil mi? Camel Clutch falan. İndiririz. Yemin ederim çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Bak bu Rey Mysterio'yu hiçbirini hayır demezsiniz işte. 5 yıldızlı. Bakar mısın şuna? <clears throat> Tamam işte Keith Lee nasıl yukarıda, Kane yok. <laughs> Öyle vay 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 beyimiz de gelmiş. Hoş gelmiş yürüyen cinsellik. Heh, sonunda geldi. Sonunda Seth Rollins'i gördük. 5. sırada bu ne? Abi <laughs> ekrana ekmek ban. Bu Seth Rollins niye yaşlı? Bakar mısınız, yaşlı duruyor. <laughs> Burna. 2K20 hiç oynamayacak mısın bir daha? Bu aralar oynayacak gibiyim. Yani öyle oynayayım. Moodum vardı. Bir son bir şans daha vereyim istedim ama belli olmaz. Kane'e bak, alın arkadaşlar. Kane işte. Bu sırtı ne böyle? Kulunç olmuş her yeri. 2015 Attire setin aynen. DB bakın. Yes. Yes. Bu da güzelmiş. Montez Ford, D'Angelo, D'Angelo. Ben neden hep Angelo, D'Angelo diyesim geliyor hep NBA oyuncuları yüzünden. Angelo Dawkins falan. Junkyard Dog. Balon Brian mı? Seth Laz gibi. <laughs> Kane maskesiz mi? Bruh. Ama işte arkadaşlar burada öyle biri var ki gerçekten bu oyunda sahip olmak isterim. Bu abi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi lan. Preview. Abi de preview var. Ugly Holiday. Yok abi bu daha iyi. Bu daha iyi. Baksana çok iyi ya. Diğerlerinde bu şey var mıydı? Dur. Mesela X Batista'ya girelim. Outfit yok bunun. Batista bildim Batista işte. Aa, Scott Hall bu. Scott Hall tabi oğlum. Razor Ramon işte. Finn Balor. Demon. Şşş. Smackdown shirt halde varmış. Tişörtlü. Kürdan Reis. Supercard'da bunu almak için ruhumu veririm. Ama burada da çok iyi değil mi? Baksana şuna. Çok iyi lan. Taker'ın var mı? Dur bakayım. Taker'ın bu Taker'ın yoktur. Belki de her yıldızda farklı Taker. Bak yok. <clears throat> Aa, şş. Ya. Stephanie Başkan. Başkan. Supervisor. Alexa Bliss. İşte beyler. Madem öyle Yağız da burada al. İşte. Bak bunlar hepsi yan yana görüyorsun. Saçı da sarı. Bak. Tık. GM Page. Corporate Kane var. <laughs> Randy Orton'a bak. <laughs> Randy Orton'a bak ya. Balon Corbin var. Lana var.
Becky. Ultimate Warrior. Şş, bak Ultimate Warrior güzeldir. Ugly Holiday Shirt. Ya bu kendi oyunu şeyleri bunlar. Otoriteyi dizmişler, gözler yaşlı değil mi? Aynen. Macho Man bak. Macho Man de güzel ya. Şş. Vallahi alınır. Ric Flair. Ooo. <laughs> Çok iyi. <laughs> O çok iyi lan. Ben alırım bunu abi. Bak. Bu güzeldir abi. Ric Flair'e de bakacağım şimdi. Bakar mısın? Çok güzel durmuyor mu? Queen ya. Ama burada işte Reis. Reis. Mr. T var, Hulk Hogan var. Dur geleceğiz aralara. Goldberg'e bakmıştık. Alexa Bliss. Bak ha. Çok güzel ya. Oyunda para basasım geldi ama sonuç belli. Maske çok garip duruyor lan. Yandan. Bakın bu Undertaker'da var bir şeyler. Undertaker'ın her birine ayrı şey açmışlar bu arada. Fark ettiniz mi? Skin olarak açmamışlar da. Böyle açmışlar baksana. Chris Benoit niye yok? Aa niye yok acaba? İşte, işte, işte. Arkadaşlar. Tatlı. Güzel çar. Sarıyor. Shawn Michaels. Shawn Michaels. Aa kim var lan? Oo, Chyna'yı alırım. Chyna'yı severim. Oyunda ilerlediğinde 3 star Brock veriyor. Ama 3. bölümde. Oo, güzel. Rhea Ripley yine güzel ya. Bak. Bu hali de güzel. Onur, moderatör arkadaşlar. Onur DX9'u banlayabilir miyiz lütfen? <laughs> Perma ban abi falan. Ronda Rousey. Uuu, Hot Rod tişörtüyle. Adam Cole. Braun Strowman'ı merak ettim. <laughs> Çok iyi. Neden iki yıldız çıkıyor? Öyle abi bilmiyorum. 50 tane Triple H var yalnız fark ettiniz değil mi? Abi selam, ne zaman başladı yayın? 2,5 saati geçtim. Şimdi kapatma aşamasındayım, bunu söyleyeyim. Şu sadece kimler varmış onlara bakıyorum. Abi Macho Man, Randy Savage. Buna sahip olmamız lazım. Arkadaşlar buna sahip olmamız lazım. Johnny Gargano. Johnny. Seth Rollins'in şu hali var. Monday Night Rollins. Rhea Ripley kadın kadın diyor. Kardeşim benim kadınım o falan. <laughs> Ben de çok iyi lan oğlum. Randy Savage'in her şeyi çok iyi. CM Punk var mı? He var kardeşim. Al. I'm your puppy. Eddie. Birazcık geçmişe dönelim o zaman Shawn Michaels'la.
Bunu da isterim. Abi oyunda Hulk Hogan yok. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Ben burada bir Lacey Evans gördüm. İşte kadın demiştik değil mi? İşte kadınlardan biri daha. Şu ayrıntıya lütfen dikkat edin. Şu tam şuradaki ayrıntıya. Görüyor musunuz? İşte bunlar güzel ayrıntılar. Bret Hart çok iyiymiş değil mi? Aynen. <laughs> Batista'ya bak. <laughs> Ben gülmekten oynayamam ki bu Batista'yla. Ben gülmekten oynayamam oğlum bu Batista'yla. Kemal Kılıçdaroğlu mu döver, Rey Mysterio mu? Kemal Kılıçdaroğlu döver çünkü Kemaller her zaman yener. Randy Orton. Rahat tişörtlü. Aa bak bu güzel olur. Güzel güzel. Abi ben kaçıyorum, görüşürüz demiş Protect. Görüşürüz kardeşim. Ciampa var. Ciampa. Ciampa. Bağcılar kekosu. <laughs> Lacey Evans da burada kadındır. Lacey Evans da güzeldir ha. Söyleyeyim de. Nikki Bella'nın yani güzeldir. Hayır da. <laughs> Asuka. İşte. Çok güzel. Abi en sevdiğin Royal Rumble 2008. If you smell what the Rock is cooking. Rey Mysterio'ya geçelim. Nikki Cross var. Bir Seth Rollins daha var. Ama hangi Seth Rollins? Bak bunu Yağız sever işte. Bunu sever abi. Yağız bunu sever. Kamerayı kırmasaydım bir de. Goldberg korona aşısı oldu. Yağız abi koş. Yes. Bu da güzelmiş lan. Güzel yapmışlar aslanı. Başka kim var? Jack Roberts yine tabii ki. Abi ama yılan... Bak Jack Roberts'ın skill'lerinde yılan yoksa üzülürüm biliyor musunuz? Göremiyoruz mu? Double team move'ları var bak. RKO. Super kick out of nowhere. Evet, scoop. Diving knee, kitchen, backdrop, DDT. Abi yılan soksaydı. X-Pac var. <laughs> Sabah çok erken kalktım. Bakın uykum geldi şimdi. Ama bu uyku düzenimi iyi ayarlamam lazım. Bu aralar bu işlerim var ya biliyorsunuz. Fastlane'e uykulu girmemem lazım. Böyle bir şey yok yani. Bayağı burada olacağız çünkü. Şimdi aa. Bak herkes sevmez ama ben severim abi. Uzak Doğulu Japon falan severiz yani. Abi 500'lerde Jeff Hardy var, ona bak. Bakacağız. Carmella, Velvet'im var. Seversiniz siz arkadaşlar. En sevdiğiniz güreşçi sizin biliyorsun. Çoğunuzun en sevdiği güreşçi. Geri dönüşü nasıldı ama? <laughs> Çok iyi değil miydi? Ringdeki herkes dövüyordu. Natalya, Kane. Hadi şu Kane'e bakarız. Bu Kane bence güzeldir ya. Bak çok güzel işte.
Enes abi adamsın, seni çok seviyorum demiş. Kral Hüso 44. Eyvallah, ben de seni çok seviyorum. Selamünaleyküm. Aspro TV yayından geliyorum. Aspro TV de senden önce geldi buraya. <laughs> Aleykümselam, ben de Aspro TV yayından <laughs> Scott Hall'la Razor Ramon var bak. Oğlum çok güzeller ya, NWO bir de. Kane bu arada iyiydi cidden. O kısa saçlı Booker T var lan. Hayda. Arkadaşlar bu şey değil mi? Hulk Hogan, we coming for you. O değil mi bu? <laughs> O işte çok güzel. Gözlükle yapsalarmış ama çok daha iyi olurmuş. Bobby Lashley var. Back to dominate. This is what you call domination. Domination is the easy. Domination Ezekiel Jackson'ın müziğiydi o ya. Güzeldi. Oo. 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 Gruptan ayrıldı. Yarın planım yok. Cumartesi. Random gibi random yaptım. Nice, nice, nice. İki Kevin Nash var yalnız. Bunu alırım. Recruit. Recruit var lan. Şş. Ravishing. Başka kim var? Başka kim var? Aa, aa! <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel Bam Bam Bigelow. Alırım ha. Bende yeşil yok bu arada. Çıksa keşke şunlar, alırım yani. Aa. Güzel. Tertemiz. Tertemiz. Al bunu rahatla. Mesela Valorant oynuyor musun? Hiç oynamadım. Samoa Joe var. Mankind. Kevin Nash mi Big Sexy mi? Big Sexy bizim ilk göz ağrımız ya. Mankind. Mankind. Brie Bella var. Yani iyi yapmışlar. Aa! Tatlı. Çok tatlı. Olur. Hayır demem. Dolph Ziggler geç. Jinder Mahal'leri falan geç abi. Aleister Black, bunları gördük zaten. Christian da güzel bu arada. Bu arada birini... Bu değil ama bu 4 yıldızı. 3 yıldızı Christian çıkmıştı diye hatırlıyorum. Çok fazla var lan. Daha yarısına gelmemişiz listenin. Çok her şeyde bakmayalım ben. Mr. T var ya. <laughs> Ya çok iyi. <laughs> Benim o abi. Değil mi sen de? Mandy Rose seversiniz bu arada. Burada kötü olmuş. Mandy Rose'u kısa saçlı mı uzun saçlı mı seviyorsunuz? O Sonya.
İşte bakın. Uzun net diyenler var. 522 bak, bakımı çok iyi değil mi? Bakın bakın ne alacağım. Edge nerede? Edge yok. Vardır ya herhalde. Aşağıda diye düşünüyorum. Bakın Rhea Ripley'nin farklı bir hali. İşte. Rhea Ripley, John Cena var. Alexa Bliss'in şu hali de güzel. Tam bir Harley Quinn. Kısa saçlı Rhea daha güzel bence. Ben uzun saçlısını daha çok seviyorum. Mandy Rose'un da kısa saçlısını ama. Al. Triple H. İşte. Bu tam bir şey. Demirbaş. Al bunu. Al bunu götür kardeşim. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu mu? Aa bak Chyna'nın bu hali çok güzel. Bu halini seversiniz Chyna'nın. Böyle edi medi. Ben sarışın seviyorum demiş Ahmet Akgün. Sarışınlar da seni seviyordu kardeşim. Bütün sarışınlar da diyor ki Ahmet gelsin bizimle beraber ol. Macho Man sarı kırmızı. Severim. Şşt, yakışır. Aa, yakışır. Seth Rollins var yine. 8000 tane Seth Rollins var. Seth freaking Rollins. Bak Randy Orton'un bu hali güzeldir. İşte al. Bana çıktı Triple H çok iyi. Helal olsun. Bir bize çıkmıyor zaten ya. Birazcık hızlı geçelim. Bakalım kimler var. <laughs> What the Rock is cooking? İşte. Esneme böyle dajlanır. İşte arkadaşlar sizin en sevdiğiniz güreşçi yine. Abi Jeff'e bak 522 çıktı. 522'ye çık Jeff'e bak. Tamam bakıyorum. Jeff'i de hiç sallamamıştım çünkü. Al. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz Jeff Hardy 2009 Jeff Hardy yalnız. <laughs> Bu Jeff Hardy sevilir ama. Bunun normali. 1999 Kane en iyisi bence demiş. Dexter. Dexter iyi. Carmella güzel yapmışlar mı bir bakalım. Ben bu Carmella'yı sevmiyorum. Şu an Carmella daha güzel. Bu da değil. Iron Sheik'in bu hali. <coughs> Standart şey işte. Brown. Temiz. Tertemiz. Ben seviyorum Keş'in yaptığı sıradaki Carmella'yı. Şimdi Carmella daha göze hitap ediyor. <laughs> O yüzden diyorum ben ya.
Al size bir Mandy Rose daha. Mandy Rose'un bu arada bacaklar falan buralar çok kalın ya. Sami var. Heh, Mr. T'nin bu hali asıl işte. Mis gibi bak al. Maskeli Kane büyüktür maskeli Kane. Aynen kardeşim. Evet, yine bir Randy Savage daha. Macho Man. Çok iyiler ya. Yani bu da iyi. <laughs> Woo! Diesel. Diesel çok iyi. Abi kardeşim 5 yıldızlı kostümlü Triple H çıktı. Artık hesabı benim. Ciddi misin sen? Yes. Yes. Sheamus, Finn Balor'ın bu hali var. Başka kimler var? Fiend'in Keko hali var. Kevin Nash. Hemen Rumble geldi aklına. Kevin Nash. Bunlar da çıtırlar zaten. Artık. Bunlar benim seviyemin de altındalar. Aa. Harlem Heat zamanları. Hulk Hogan, we coming for you, sucker. İşte siz seversiniz. Bobby Lashley. Donlu Lashley ama. Donlu Lashley arkadaşlar.